Domates, biber, salça, şeker, çay bunlara gelen zamların sırrı ne diye yola koyuldum. Bana göre iktidarın en büyük karın ağrısı teröre boyun eğmektir. Yanlış anlaşılmasın. Eli silahlı ne kadar terör örgütü varsa hepsiyle çok şükür başa çıkıldı. Ancak bir terör örgütüyle bir türlü başa çıkılmadı. Üstelik bu terör örgütüyle yapılacak olan mücadele diğer terör örgütlerinin arasında en maliyetsiz olan mücadele olur. Eğri oturup doğru konuşmak gerekirse gerçekten bu konuda iktidar aciz içerisinde. Bu acizlik dar gelirli vatandaşı bildiğiniz canından bezdirmiş. AK Parti önümüzdeki seçimlerde şayet sandıkta bir darbe yerse işte bu terör örgütü yüzünden darbe yemiş olur. Peki hangi terör örgütünden bahsediyorum? Tabii ki üretici teröründen bahsediyorum. Hakikaten terör estiriyorlar ya. Son görüntüleri sizler de izlediniz. Hani şu kasa kasa kabakları çöp konteynerine atan o terörist var ya, ondan bahsediyorum. Terörist diyorum çünkü Allah'ın nimetini çöpe atan kim olursa olsun benim gözümde teröristtir. Bu videoyu çekmeden önce o görüntüler ışığında bir araştırma yapayım dedim. Hasılı esnafın arasında dolaştım. İşte üretici terörü dememin sebebi bu. Bir dokundum, inanın bin ah işittim. Bir marangozla görüştüm. Dedim ki bu fiyat artışları falan sizde de var mı? Olmaz olur mu dedi. Ne kadar dedim artış oldu? Pandemiden sonra dedi %150 arttı. Alüminyum kasa olan bir kapının sadece kasasının eskiden maliyeti 460 liraydı. Bugünkü fiyatı 980 lira. Ben öyle bir kapıyı pandemi öncesi 1000 liraya yaparken şu anda 2500 liraya yapmak zorunda bırakıldım. Can kulağıyla dinledim. Hakikaten merak ettiğim için. Dedi ki pandemi nedeniyle üretim durduruldu. Yani zoraki bir şekilde. Tabii ki bu ülkemiz için de geçerli bir durumdu. Hal böyle olunca da insanlar bir arayış içerisine girdi. Yani sizin anlayabileceğiniz bir üslupla söyleyecek olursak her şey kara borsaya düştüğü için fiyatlar tavan yaptı. Bu bütün sektöre yansımış oldu. Ben dedim onun orasında değilim. Pandemi yasakları bütün dünyada neredeyse kalktı. Bundan sonraki süreçte de fiyatların düşmesi gerekmiyor mu dedim. Dedi ki ülke olarak biz bu pandemi nedeniyle yurt dışına ürün göndermeye başladık. Yurt dışına göndermiş olduğumuz ürün de yurt dışındaki tüketici için çok ucuza gitmiş oldu.
Yani onların 100 eurosu bizim 1 milyarımız ettiği için bu fiyat onlara çok cazip geldi. İnanın bana Samsun'da bir marangoz kapı yetiştiremiyor dedi. Yurt dışına kapı göndermekten Türkiye'deki tüketiciye mal kalmıyor. Serbest piyasada olduğu için adam işine gelirse bu fiyata alırsın, işine gelmese de güle güle diyor. İşin özeti bu. Yani yurt dışında pandemi nedeniyle talep Türkiye'ye gelmiş, bu talep karşılanmış. Yurt dışındaki tüketici demiş ki ulan ben kendi ülkemde 200-250 euroya alacağım ürünü Türkiye'de 50 euroya 100 euroya alabiliyorum. Hal böyle olunca da Türkiye'deki talebini pandemi sonrasında devam ettirmiş. Yurt dışında aşırı derecede ürün gidince de Türkiye'de ürün sıkıntısı var. Üretici de bu fırsattan istifade ederek bildiğiniz terör estiriyor. Bu hemen hemen üretilen bütün kalemler için geçerli bir durummuş. Peki dedim bu durum nereye kadar devam edecek? Marangozun çözümü şu. Mevcut iktidar kim olursa olsun önemli değil. Türkiye'deki üreticilerin üzerine şöyle bir baskı kuracak. Sen önce kendi ülkemdeki vatandaşın ihtiyacını karşılayacaksın. Üretim fazlalığını yurt dışına göndereceksin. Bununla ilgili denetleme olmazsa gerçekten işler kontrolden çıkar. Çünkü bu ülkenin vatandaşı bu ülkenin üreticisinden mal alabilmek için özel bir gayret sarf etmek zorunda kalır. Çünkü kalmıyor. O marangozhane öyle bir çalışıyor ki anlatamam. Ve euro karşılığında çalışıyor. Çünkü Avrupalıya göre ürettiği mal çok ucuz. Parayı alıyor, malı gönderiyor. Marangozun bu sözlerine gerçekten hak verdim. Marangoza bu hakkı verirken kafamda deli sorular devam ediyor. Dedim ki ya tamam bu ihracatlardan dolayı zamlanıyor. Peki gıda ürünlerine niye bu kadar zam yapılıyor? Bunun için de birkaç kişiyle görüştüm. Bunların derdi tüketiciden daha fazlaydı. Dediler ki Mehmet Bey biz bir sene boyunca bu ürünler için uğraşıp didiniyoruz. Ürünün bizden çıkışı dar gelirlinin cebini yakmayacak boyutta. Bundan emin ol. Ancak bu markete gelinceye kadar bizden çıkış fiyatının %150'si kadar zam gelerek yapılıyor. Zaten bu üç harfli marketler dedi kendilerine her ürün için bir üretici bulmuşlar. Onları kendilerine bağlamışlar. Onların da tuzu kuru. Fiyatı bu üç harfli marketler belirliyor. Kim bunlar? BİM, 101 Şok. Bunlar ellerinde etiket, ürün içeri giriyor. Ürünün üzerine istediği etiketi yapıştırıyor. 5 dakikada bir fiyat değişiyor. Devlet bunu denetliyor mu? Denetliyor. Ama denetleme yeterli mi? Değil. Bu marketler de dertli. Onlar da diyor ki yahu bir firmanın kapısının maliyeti 2500 lira olmuş. Yabancıların ülkemizde cirit atmasından dolayı kiralar almış başını gidiyor. Kiralık ev bulmakta zorluk çekiyorsun. Bulduğun evde adam diyor ki ya yan komşum vermiş 7 milyara. Ben niye 2 milyara kiraya vereyim?
Ya bu ülkede 7 milyar kira olur mu ya? Bunun siteminde bulunuyorsun. Adam diyor ki kardeşim ben bana gelen Suriyeli'ye, Afgan'a ya da Arabistanlı'ya, yurt dışından gelen bu yabancılara bu kirayı vermişim. Onlar bana riyal olarak ödüyor, sterlin olarak ödüyor, dolar ya da euro olarak ödüyor. Bu paraları bu şekilde ödedikleri için onlara koymuyor. Ben diyor 1000 euro diyorum, adama 1000 liraya kiraya veriyorum. Adamın kendi para değerinden. Ama o para Türkiye'nin parasına geldiği zaman 10.000 TL yapıyor. Şimdi 10.000 liraya adam kiraya vermiş, yan komşusu 2.000 liraya vermiyor. Yok diyor, boş kalsın. Ertesi gün yabancı uyruklu birisi gelip o evi kiralıyor. Hal böyle olunca da olan bize oluyor. Bunun örneklerini çoğaltabiliriz diyor marketçi. Ben şimdi bir kilo domatesi 50 kuruşa mı vereyim? Ya bu bana maliyet olarak tamam beni kurtarabilir. Ama alım gücüm ortadan kalkıyor. Yani ben yıllardır emek ediyorum. Bir ev almaya kalkıştığımda evin parasını karşılayabileyim. Çünkü satılık bir evin fiyatı en kötü ihtimal 700 bin liradan başlıyor. Yani işin özü gerçekten at izi it izine karışmış vaziyette. Herkes kafasına göre bir fiyat belirliyor. Ya bir dürüm dürüm 100 gram et konuluyor. Onun fiyatı olmuş 80 lira. İki kişi lokantaya gidip iki dürüm yediğin zaman ayranıyla bir parça salatasıyla beraber 200 lira verip çıkıyorsun. Şimdi 100 gram eti 80 liradan verdiğin zaman bir dananın fiyatı o zaman otomatikman 50 bin lira olması lazım. Bütün bu esnafın ortak görüşü şu. Diyor ki bu işin çözüm merkezi iktidar. Yani'nin yanisi ekmek üretirken önce kendi karnını doyurup sonra koluya komşuya dağıt diyor. Bütün meselenin özeti burada. Aynı şey gıda için de geçerli. Devlet önlem alırsa o haldeki kabakları çöpe atan adam onları çöpe atmak için gerçekten yürek yemiş olması lazım. Şayet önlem alınırsa. Sadece bir denetleme istasyonu olacak. Çünkü seraların yerleri belli. Mal çıkarken kontrol edecek, teslim noktasını belirleyecek. Üreticiden çıkış fiyatı, tüketiciye varış fiyatı. Hepsi bu. Bir kontrol merkezi. Ticaret Bakanlığı gazetelerden, televizyonlardan yayınlanan haberler üzerine bunları ihbar kabul edip bunun üzerinden ceza vermeye kalkışıyor. Oysa ki bu işler gazete ve televizyonlara yansımadan hallolması gerekiyor. İş işten geçtikten sonra ceza versen ne? Benden söylemesi. İktidar bununla ilgili önlem almazsa, bunların tedbirini almazsa emin olun ağzıyla kuş da tutsa önümüzdeki seçimde sandıkta ciddi manada darbe yer. Bunu vatandaş söylüyor. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.